Gel ev burada gel.
Gel.
Gel. Gel bak anne.
Geliyorum oğlum.
Çocuğun ömrünü tükettin daha.
Anneciğim.
De buradayım.
Bak buradan bak, gel buradan bak. Gir hadi gel. Yere bak, arkana dön. Anne nereye gidiyor anne? Anne.
Tamam dur.
Anne buraya bak, buraya buraya.
Abla bana bak diyor.
Anne arkana bak anne.
Turgut sana bir şey diyeyim mi? Annen evde kalsın, yemek falan yapsın. Vallahi hiç çıkma. Yemin ediyorum var ya, hiçbir yere gidemez.
<laughs>
Sabahtan beri belki 10 dakika geçti, hala evin etrafındayız.
Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz ve bugün ailem Minecraft oynuyor serisiyle sizlerleyiz ve yanımızda annem ve dayım var. Merhaba dayı.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba anne.
Merhaba.
<laughs> Evet, bugün evde Minecraft oynuyorlardı. Dedim ki bunu niye seri yapmayalım ve seri yapma kararı aldık. Umarım siz de beğenirsiniz. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. 25.000 like istiyoruz sizden. Evet, başlayalım mı odun toplayarak?
Evet.
Başlayalım.
Hadi gelin odun toplayalım. Anne becerebileceğim bak, orada kaldı. Dayım daha iyi oynuyor. <laughs> Annem olduğu yerde kalıyor.
Geldim geldim.
Bak.
Heh, hoş geldin anne.
O.
Hoş bulduk baltam.
Balta yok, yapacağız önce baltayı. Aa, baltayı da biliyor kadın var ya. Sabahtan akşama Minecraft oynuyor zaten.
Tamam.
Hı.
<laughs> Balta yapacağım şimdi, size vereceğim. Önce
Odun toplayın da ben biraz etrafı kolaçan edeyim. Gelen giden var mı?
<laughs> kim gelip kim gidecek? Hadi topla sen de ya. <laughs> Yatacak orada oynamamak için. Şimdi ben size balta yapacağım, o baltalarla yaparız.
Tamam.
Maşallah var anne, ne güzel kırıyorsun.
Aman o.
Ne oldu?
Ben geldim birden gelince zannettim ki sana vuruyorum.
Yok yok, vurmazsın, merak etme. Dayı sen ne yapıyorsun?
Ne bileyim, odun kırmaya çalışıyorum.
Neredesin? Kaçtın gittin bak buradan bir yerlere.
Ağacın oradayım.
Görmedim. Ha tamam. <laughs> Biz sanki var ya ağacın oradayım deyince direkt biliyoruz biz burada.
Dur çıkayım oradan. Koca bir mantar ağacı var.
Tamam.
Mantar lazım mı?
Değil, mantar lazım değil. İşimize yaramaz şu an. Anne al balta.
Aldım hani.
Hani al. Nerede aldın? Attım üstüne, geldi mi?
Geldi herhalde. Dur bak.
E'ye bas da, E'ye bas da onu şeye al. Alt tarafa al. Dayı sen de al.
Alt tarafa nereden alıyordum ki?
<laughs> Anne E'ye basacaksın, tutarak şeye getireceksin onu.
He.
Tamam mı?
Oo, E'ye basayım. E gitti balta.
Oho. Nereye gitti balta?
Vallahi bilmiyorum. Burada yok.
<laughs> Anne Allah'ını seversen balta nereye gidebilir ya?
Yemin ederim balta yok ortada.
<laughs>
Biraz önce yanlış yere bastım, balta da gitti.
Abla bana gönderdin herhalde ya.
Anne dayıma mı attın? Dayı sende iki tane mi balta var?
İki tane var ben.
Bırak benim baltamı geri ver.
Ver dayıma ver. Şey anneme ver.
Dur. Atıyorum ben dışarıya.
At hadi dışarı. <laughs> Vallahi vardı yok diyor ya.
Ya dışarıya niye atıyorsun, bana versene.
Abla bir saniye dur. At.
O zaten benimdi.
Anne <laughs>
Tamam atıyorum, geri geliyor.
Dur.
Allah aşkına anne senin üstüne atacak, senin üstüne gelecek o, anladın mı? Anne.
Annenin
Efendim oğlum.
Senin üstüne atacak, o yere düşecek, sen onu alacaksın, anladın mı?
Nasıl alacağım onu?
Üstüne doğru gidince üstüne gelecek. Hani odun toplayınca üstüne gidiyor, geliyor ya direkt.
He.
Onun gibi o üstüne gelecek direkt.
He.
Anladın mı?
İyi tamam. Tamam.
Geldi mi? Attın mı dayı?
atıyorum dur.
At.
<laughs>
Attım.
Hani?
Geri geliyor.
Bu sefer de bana mı geldi? Nereye? Dayı üstüne gitme anneme. Annem balta yaptım yanlışlıkla gene ya. Şey yap. Anne dur, ben sana vereceğim şimdi balta, dur. Vallahi sap.
Ha gitti herhalde. Geri geliyor ya ben iki tane baltam var.
Al anne al. Anne. Anne.
Ver oğlum.
Al.
Ver.
Acık üstüne git onun. Bak heh, geldi mi?
Teşekkür ederim. Evet geldi.
Heh. Adamsın. Hadi topla. <laughs> Ben gideyim size taş malzemeler yapacağız. Taş kazıyım.
Ben seviyorum odun kırmayı.
Sen hep oduncusun o zaman bundan sonra.
Heh, evet.
Yalnız ben öleceğim ha. Size şimdi ben bir level üstünü şey vereceğim.
Ha.
Siz odunları kırın.
He.
Size taş balta vereceğim. Daha daha hızlı kıracaksınız.
Evet çok bu şey. Ya çok yavaş şey yapıyor.
Ne?
Tıkır tıkır kırmıyor.
Tıkır tıkır kırmıyor mu?
Çok bekletmek lazım.
Tıkır tıkır kırmıyor mu anne?
Evet.
Tamam, sana tıkır tıkır kıran bir şey vereceğim. Bak balta yaptım sana.
Hadi ver.
Al.
Murat onu da vermem ha sana geri.
Al anne.
Teşekkür ederim.
Arkanda. Arkana doğru git. Heh, geldi sana.
Evet.
Dayı al. Bak attım, önünde şuraya düştü bak, gel.
Tamam aldım.
Heh.
Nereye düştü?
Tamam hallettik onu, yaptık. Odun toplayın da acilen ev yapmamız lazım.
Aldın mı abi? Tamam.
Oo benimki çok güzel oldu valla. Tıkır tıkır hepsini alıyorum.
<laughs>
Oh. Odun bol.
Bol bol odunumuz bol.
Oh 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 oh.
Toplayın toplayın. Oh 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 mu?
Çok güzel.
<laughs>
Topla.
Bu odunları al.
Odun işi sende abla.
Evet.
Annem oduncu bundan sonra.
Evet. Bak çok güzel duruyor vallahi.
Oduncu.
Oh. Siz de toplayın bari ben kırayım.
Turgut şurada bir şey var. Bu ne?
Ne, hangisi? Domuz.
Domuz mu?
<laughs>
Demek ki haram. Bunu geri çekelim. Ne o bize yaklaşsın ne biz ona yaklaşalım.
Haram diyor ya. <laughs> Haram diyor ya. <laughs> Oyun bu, ne yapacağız? Haram haram. Aç kalırsan yiyeceksin yani.
Sen benim arkamdan topluyor mu Turgut yoksa toplayayım mı ben?
Anne sen kırıp toplamıyor mu?
Yok.
<laughs>
Ben bırakmıyorum. Arkamdan toplayacaksınız diye bekliyorum.
Topla anne topla, niye toplamıyor?
Vallahi ben boşu boşuna mı kırdım şimdiye kadar?
Hayır ya, ben yavaş, siz toplayın, ben yavaştan ev yapmaya başlayayım.
Abla, abla kare topladığın orada yerde kareler var. Karenin üstünden geçtiğin zaman alıyor.
Doğru, akşam olmadan Murat bir an önce evimizi yapmamız lazım. Çabuk çabuk topla vallahi. Benim oğlum bizi yolda bırak.
Yalnız şey bulsanıza.
Bizi açıkta bırakma yavrum.
Dayı sen koyun bulsana, koyun bul.
Heh.
O koyun benim işim.
Koyunu bul. 9 tane yün lazım. Koyunlar, Allah, oyun dondu lan. Ne oldu lan? 9 tane yün lazım.
Köpek olur mu?
Olmaz. <laughs> Olmaz, koyun lazım, koyun. Ölürsem doğarım anne bir daha.
Bilmiyor zaten o evin içindeyiz abla, bir şey yapmamıza gerek yok yani.
Tamam da Turgut da gelsin.
Ama biz kurtardık orada.
Tam geleceğim anne, merak etme anne, biliyorum ben siz yapamıyorsun. Kömür topluyorum sizin için, aydınlık olsun evimiz diye.
Evet.
Hah, geleceğim şimdi, şurayı toplayayım.
Ha. Gel çocuğum gel gel gel.
Abla sen misin bu?
Benim ben.
Çok değişmişsin.
<laughs>
<laughs> Geliyorum anam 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 anam, kaç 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 kaç, Turgut kaç.
Evet.
Gençler ben eve kaybettim.
Murat bu sen misin?
Size TP'len.
Evet.
Sen de çok değişmişsin, saçların var.
Niye saçı yok mu adamın normalde?
Az var. Burada çok gür şekilde çıkmış.
Neyse o zaman hep burada kalalım biz.
Beyazı var mı?
Abla niye yere bakıyor?
<laughs> Anne ne kadar yere bak.
Bana belki bakmak istemiyorum.
Anne ne kadar yere bakan yürek yakansın.
Allah Allah.
<laughs>
Gel oğlum gel. Gel çocuğum gel. Hoş geldin. Bir de yatak yapsan bize.
Hep o yer. Anneciğim koyun yok, koyun nasıl yatak yapacağım ben sana?
Ne yok?
Koyun bulamadım. Koyundan yün almam lazım. Yünden yatak yapmam lazım.
Murat ay sana demedi mi koyun bul diye?
Ben hiç haberim bile yok.
Niye bulmadın? Nerede yatacağız şimdi sen yüzünden?
<laughs> Ya haberim bile yok diyor. Hadi buraları yapalım.
Yerde yatacağız, ne yapacağız?
Yerde mi yatacaksın? Yatamazsın. Sabaha kadar böyle salak gibi bekleyeceğiz burada.
Ben de eşi mi?
Onunla eşme. Onunla eşme. <laughs> Elinle yap. Onu kırarsın. Kürek olması lazım.
Ben ellemeyeyim değil mi?
Sen anne el patlatırsın patlatırsın bir yerleri ben.
Bak bende iki tane şey var.
<laughs> Ne var?
Ağaç var.
Tam ağacı ne yapacağım?
Odun var yani iki tane.
Hey, kapıyı kırdım, kapıyı kırdım. Hah, tamam şey yaptım. Ne yapıyorsun anne?
Bende iki tane var.
Ne var?
İki tane odun var.
Anne o kadar topladın topladın, 2 tane mi topladın?
Yok ben siz topluyorsunuz arkamdan zannettim ya.
<laughs> E'ye bas bakayım kaç tane var?
E'ye bassam da işte diyorum ya 3.
3 mü?
Gözüm de tam görmüyor. Yok 2 2.
Size yemek getirdim ama ocağımız olması lazım. Ocak yapabilir miyiz? Yap. 8 tane lazım. Ocak yapamıyoruz şimdilik.
Niye?
Ben gene çıkıyorum kendimi yemek toplayacağım size.
Yine gitti.
Ne yapacağız orada, sabaha kadar oradan bekleyek?
Abla ben çıkayım, sen kapıyı kapat.
Anca bizi besliyor. Ay sen kıpırdama, seni de öldürürler. Vallahi ortada kalırım bak, tek başıma kalırım orada.
Sen kıpırdama. Kadın başına sen. <laughs> Ben yokken evimizin eri sensin dayıcım.
Sen kıpırdama, yanımda dur.
Evet.
Neredesin Murat? Ana karşımda. <laughs>
Gördün mü bana?
Evet.
Oy.
Başka da işimiz yok zaten burada. Birbirimize bakacağız, duracağız.
Allah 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 Allah. Hey, geri git lan. Aa öldüm ya. Bunlar niye böyle gavur gibi vuruyor ya? Hiç zırhımız yok, ondan ölüyoruz hemen. Aa inekler var. İnek keseyim mi anne? Ama hep canavarlar var
Kes kes.
Kes kes.
ha.
Yeriz.
Canavarlar var, canavarlar var.
Mangal yaparız. <laughs>
<laughs> Hadi geldim, dur.
Heh. Şimdi gençler, bir tane crafting table evimizin içine yapalım. Hop. Bak buraya koydum. Şey böyle işmiş bir şey olursa burada yaparsın anne, tamam mı?
Tamam.
Yemek yap.
Bak şimdi sana bir tane ocak yapıyorum anneciğim.
Tamam.
Yemeklerimizi pişireceksin burada. Ben şöyle altını şöyle harlayayım. Hep evimizin üstünde şeyler var. Canavarlar yanmaya başlayınca.
Murat önden sen git. Canavar çıkarsa seni.
Hayır çıkmayın çıkmayın çıkmayın, şimdi çıkmayın. Şimdi çıkmayın.
Çık mı dedin?
Şimdi çıkmayın.
<laughs>
Çıkma, hayır çıkma <laughs> diyorum, çıkma. Ya niye bu oyun kastırıyor ya?
Ya kapının önünde bekliyor be.
Sakın çıkmayın. İnek bulmaya, koyun bulmaya gidiyorum ben.
Tamam, etin tadına bakayım olmuş mu diye.
Hayır hayır bakma. <laughs> Allah'ım bir tane koyun yok etrafta ya.
Oo. Abla sen misin? Biri geldi vallahi.
Yok ben değilim valla, ben odun
Oo. Abi öleceğim.
Anne, dayım öldü.
topluyorum.
Kurt öldürdü dayımı. Köpek öldürdü dayı seni.
Abla mı?
<laughs> Kör keseye gittin yani.
Niye vurdun ki sen köpeğe? Köpeğe vurmazsan saldırmaz.
Ne bileyim saldıracak zannettim böyle bakınca.
Ya. Ay yine suyun içine giriyor bey bak.
<laughs> Ya Allah. Anne bak boşluk tuşuna basıp çıkacaksın oradan bak.
Tamam.
Sevgili anneciğim, boşluk tuşuna basıp lütfen çık.
Suda bir balık var. Bu kim?
Anne bak gel bak bak oradan çıkamazsın, gel bak şuradan çıkacaksın, bak gel bana doğru bak bak buradan.
Yine mi ya? Yine mi ya?
Boşluk tuşuna basılı tut. Gel şu tarafa düz düz gel, çık çık çık.
Ha? Ha.
Yürü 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 yürü. W'ye bas. Ha tamam tamam çık. W'ye, space'e bas, W'ye bas. Space'e bas, W'ye bas. Boşluk tuşuna bas, W'ye bas.
Aa.
Anne ne yapıyor? Ha tamam zıpla yukarı zıpla bu tarafa doğru. Ha oh be.
Abla.
Aa çıktım vallahi bu sefer.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Ben yemek pişiriyorum size. Ya bütün yemekleri niye aldınız?
Sen pişiriyorsun, ben pişireceğim.
Abla çabuk, örümcek var.
Dur ya dur. Dur kapıyı bulabilirsem.
Kapat kapıyı Turgut.
Niye ben geliyorum?
<laughs> Dışarı.
<laughs> Aşk olsun ya.
Anne nereye gidiyorsun? Anne.
Efendim.
Arkanı dön anne. Anne. Gel ev burada gel.
Gel.
Gel. Gel bak. Anne.
Geliyorum oğlum.
Çocuğun ömrünü tükettin daha.
Anneciğim.
De buradayım.
Bak. Buradan bak. Gel buradan bak. Gel hadi gel. Yere bak. Arkana dön. Anne nereye gidiyorsun anne?
<laughs> Tamam dur.
Anne. Anne buraya bak. Buraya buraya.
Abla bana bak diyor.
Anne arkana bak anne.
Giremiyorum koca küçücük kapıdan.
Heh.
Geldi. Tamam tamam anne, tamam anne.
Gel.
Hadi anne bak.
Ben burada kalsam olmaz mı?
Hadi size yatak yapacağım şimdi.
Evet.
Bir tane.
Evet.
Nasıl olacak lan bu iş? Şunu da şöyle koy. Heh. Tamam 3 tane yatağımız var artık.
Çok şükür.
1 2.
Anne sen dayımla aynı yatakta yatabilir mi?
Olmaz.
Niye?
Canım yani tek başıma rahat rahat yatmak istiyorum Allah Allah.
Hayır, sen yat, sen oğlu değil misin?
<laughs> Hadi işte bak kazma yapacağım şimdi, şeye gideceğiz. Madene.
Madene girersem ben hiç çıkamam. Ben burada sizi beklesem olmaz mı?
Vallahi anne yapabilecek. Olmaz anneciğim. Olmaz sevgili anneciğim.
Ya zor buluyorum evi zaten ya.
Olmaz yavrum. Olmaz bir tanem. Olmaz sevgilim.
Balta bu işte.
Ay balta diyorum. Kazma nerede?
Kazma yok oldu. Bir dakika.
Anneciğim.
E'ye basayım.
E'ye bas onu aşağı.
Kazmayı geri...
Harbiden ailem Minecraft öğreniyor serisi yani.
Turgut gerçekten kazma yok ortada.
Oy. Heh.
<laughs>
Dayı sen mi aldın kazmanın ikisini de?
Bence her seferinde Murat alıyor gibi geliyor.
Ben daha yürümesini bilmiyorum. Kazma almayı nereden bileyim ya? Ben yürüyemiyorum bile bak ha.
<laughs>
Aynı yerde dur.
Hiç durma. Burada bir kazma vardı. Kazma yok şimdi şu anda.
Dayı şu kazmayı anneme versene, gözünü seveyim
Sendeydi abla bak.
Ver şu
ya.
Vallahi ben ne bileyim ha.
kazmamı geri.
Bakayım kazma. Ne?
E'ye bas.
Ha, iki tane kazma var.
Evet. Almış işte Murat.
Hah ver dayıma.
Turgut ben biliyordum.
Anneme ver. Anneme doğru fırlat.
Al.
Fırlat alayım.
Anne al onu çabuk. Önüne doğru da... Allah'ım geri aldı dayı bak. Anneme doğru fırlat. Anne sen dayım sana doğru fırlattığında ona doğru yürü. Heh.
Tamam.
At. At dayı.
Attım.
Heh anne aldın mı?
Aldın mı?
E'ye bas bakayım.
Almadı ya. Geri bana geliyor bu ya.
Tamam anne dur orada, gel azıcık buraya. Bak benim durduğum gibi dur bak.
Attım.
Dur. Dur anne dur.
Geri geldi.
Bak geri aldı. Dayı uzağa at, uzağa.
Dur ama yatağın olduğu yere gittim. Dur atma Murat şimdi dur. Ha.
Anne dur, bana atacak. Dayı uzağa doğru fırlatarak at.
Aman evde çok büyük ya. Al.
<laughs> Hayır sana geliyor sürekli. Uzağa atman lazım.
Ne bileyim o zaman gitmek istemiyor size.
<laughs>
<laughs>
Uzağa doğru fırlat. Bak önüne fırlatıyorsun.
Attım.
Önüne fırlatma. Önüne fırlatma. Tam önüne atma. Uzak doğru, uzağa doğru fırlatıyormuş gibi at.
Niye boynunu bükmüş gibi duruyorsun?
Attım.
Ver baltamı geriye.
Allah'ım bir balta almak için. Bak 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 böyle yapacaksınız bak. Sen yanına fırlatıyorsun. Dayıcığım, dayıcığım.
Dur tamam halledeceğim dur.
O E'ye basıyorsun ya.
Evet.
Bir şey çık, ekran çıkıyor. O ekrandan üste doğru fırlat.
Attım. Attım şimdi.
Heh, heh. Oh! Allah Muhammed aşkına. Al anne.
Benden bir şey istemeyin ya.
Teşekkür ederim.
Anne, heh.
Ay, döneceğim.
Anne bak tam arkana dön.
Dur bir dakika Turgut.
Abla sen çıkma
Hı.
Hadi anne bak. Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel anneciğim gel.
kurban olayım sen çıkma ya. Vallahi kapıdan çıkıyor akşam oluyor bir şey yaptığımız yok zaten ancak geri dönüyoruz.
<laughs> Annem kapıdan çıkana kadar akşam oluyor zaten.
He vallahi.
Hı.
Gel anne. Dayı sen de gel, hadi yatalım. Dayı gel.
Siz olmayınca ölüyorum ya.
Turgut. Turgut sana bir şey diyeyim mi? Annen evde kalsın yemek falan yapsın. Vallahi hiç çıkmaz. Yemin ediyorum var ya hiçbir yere gidemez.
<laughs>
Sabahtan beri belki 10 dakika geçti hala evin etrafındayız. Ben geliyorum.
Hı.
Turgut bir yere düştüm ha.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Dayı.
Ha, ben neredeyim?
Evet.
Anne dur sen, anne gözünü sev. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bak burada bir göl gibi bir şey var.
<laughs>
Oradayım ben, alın.
Eve geri geldi.
Anne sen neredesin?
<laughs>
Heh, anneciğim nerede göl gibi bir şey var? Ha burada gel.
Heh, evet gördüm.
Bak gördün beni anne, gel. Gel anne, takip et beni. Dayı sen de bizi takip et.
Çok hızlı gitme Turgut, takip edemiyor.
Evet.
Tamam ben seni yanıma çekeceğim anne. Sen öğrenene kadar ben seni yanıma çekeceğim, merak etme.
Nerede olduğumu
Ha neredesin yine?
Tamam sen kendi başına bana doğru geliyormuş gibi yap, ben seni yanıma getireceğim anneciğim.
Neredesiniz? Ağacın orada mısınız?
Maden buldum, ben şimdi sizi yanımıza getireceğim. Bir kürek yapaydım da iyiydi, neyse. Cam yapmak için kum topluyorum. Bekleyin de evimize cam yapmak için kum toplayayım. Taş da toplayabilirsiniz. Taş da toplayabilirsiniz. Taş da olur. Anne sen taş topla, tamam mı?
Taş hangisi? Ben bir şeyler şey yapayım işte.
Sen vur abla, rastgele vur.
Normal düz renkli var ya. <laughs> Sen rastgele vur.
Ben normal vuruyorum, alıyorum.
<laughs> Sen anne.
He.
Işığı niye kırdın ya?
Hangi ışığı kırdım? <laughs> E, kır dediniz, kırıyorum.
Vallahi biz 10 ayda geçse biz bu işi biraz zor yaparız.
<laughs> Heh, bak buradan kaydırak var. Sen orada kır. Dayı sen de şeyleri kırmaya çalış.
Neyse.
Allah. Demirler var ya, demir sana gösterdim ya, onlardan kırmaya çalış. Allah Allah, ne oluyor lan?
Vallahi ne bileyim.
Ben kırıyorum. Hepsini açıyorum işte.
Aç.
Olmaz bir tanem.
O.
Olmaz sevgilim.
He?
Yere kadar kazmış.
Abla mezarını kazıyor ha. Ya çıkaman oradan.
<laughs>
Sağ ol ya.
Tamam.
Teşekkür ederim. Oho 27 var, 64 var. Çok.
Tamam, at onları bana, at.
Hepsini.
At hepsini gelsin bana. Sal anne bana taşları. Sal anne bana taşları.
He?
Sal taşları, sal.
Taşlarımı salayım. Verdim ya.
At bana, at taşları at. Daha yok mu? Hepsini at.
Hepsini.
Hepimiz.
He. Bir dakika.
Bu oyun güzelmiş be. Ölünce eve geliyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi anneciğim.
He.
Hadi bak kendine attın anne geri. Uzağa atacaksın, uzağa. Anne yere atma. Anne bak anne atıyorsun hala, atma.
Efendim. Yere atmayayım.
Bana doğru bak, yukarı doğru bak, bana doğru bak. E'ye bas tekrar, çık.
He.
Yere bakıyor.
Çıktın mı E'ye basıp? Yere doğru değil, bana doğru bakıp atacaksın.
Tamam.
Heh. Fırlatacaksın yukarı doğru, bana atacaksın. Hadi at.
At. Ali at.
Heh. Heh. Evet, andesi toplamışsın. Evet.
İyi toplamışım değil mi?
Tamam, başka?
Başka?
Yok mu başka?
Var.
At.
He.
Oh, iki tane mi?
Bende de var abi.
He.
Turgut.
At at, atın atın. Hep buraya atın, ben alayım buradan bunları.
Murat'ınki az gibi geliyor. En fazla ben topladım.
He canım bak bir sürü attım vallahi.
<laughs> Vallahi bir sürü attı anne, boş ver.
Ben daha fazlaydım değil mi?
Atıyorlar.
Niye böyle olduk abla, hayırdır?
Beni yanlış yola gönderiyordu.
<laughs>
Yani iyiydik. Ben ne bileyim dışarıda adamlar varmış.
Hey canım. En son dışarı çıktım, suda boğuldum.
Biraz ısınalım ya.
Aynen, soğuk dışarısı.
Pencere yapacak mı?
Yapacağım.
Abla sen niye öyle elinde baltayla duruyorsun diye çok tehlikeli görünüyor. Bırakır mısın, evin içindeyiz.
<laughs>
Silahları bırakalım.
Olmaz.
Allah'ım yarabbim ya.
Çok kötü kokuyor.
Tehlike arz ediyor.
Ne ediyor anne?
Tehlike arz ediyor.
Vallahi Turgut bir şeyler yanıyor ama pişen bir şey yok.
Aynen.
Yediğimiz bir şey yok.
Var. Iron var işte şey.
Hayır.
Demiri pişiriyoruz. Ondan kendimize kılıç, zırh falan bir şeyler yapacağız.
Abla ocağın üstündesin ha, biliyor musun?
Anne yanacaksın anne. Anne ölürsün bak.
Atla abla atla. Her tarafın tehlike ya. Şöyle bir yerde otur.
<laughs>
Elde de bırak o baltayı da. Yani evin içinde bile biraz sorun yaratıyor. Yere bakıyor ya yere bakıyor ya ocağa çıkıyor.
Heh. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın serinin devamı gelmesi için. Annem ve dayıma geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Anne ve dayı.
Biz de sana teşekkür ederiz. Hoşça kal arkadaşlar.
Ben de teşekkür ediyorum.
<laughs>
Hoşça kalın çocuklar.
Hadi gelin sarılarak bölümümüzü bitirelim.
Sarılmayı beceremeyiz burada arkadaş.
Ben Murat'la küsüm.
<laughs>
Bak ablam gene yerinde duramıyor bak.
Benim <laughs> yine ocağın üstüne geçeceğim.
Siz sarılmış farz edin.
Sarılamıyorum ki.
Hadi sarılışma, görüşürüz.